Evet. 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 Evet arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Özlüce Barajı'ndayız. Alabalık avına geldik. At çekten alabalık av yapacağız. Akşam suyundayız. Ee, yemliyle pek uğraşmayacağız. Çünkü birkaç atış yaptık. At çekece balık vuruyor. O yüzden yemliyle çalışacağız. Şu Kondor'un on gram mepsiyle açılış mı yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar makine, kamış, misine detayını videonun açıklama kısmına eklerim. Oradan bakıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar at çekle avlanacağımız için kamera genelde göğüs aparatında olacak. O yüzden tripodda pek kullanmayacağım. Evet, ilk atışımızı yaptık. Vuruş geldi. Evet, evet, evet. Ve alış. Aa, ve kaçış. Vuruş, alış ve kaçış. Üç aynı anda. Ve tekrar atış. Arkadaşlar çok vuruş oldum da balık alamadık ya. Evet. Evet. Arkadaşlar ilk balığımı aldım. Tamamen at çek yöntemiyle avlanıyoruz. Yemlileri bıraktık, daha yemlerle uğraşmıyoruz. Bakalım nasıl bir boy. Küçükleri salıyoruz çünkü. Ya bu güzel. Porsiyonluk. Evet.
Arkadaşlar şöyle porsiyonluk Rijin on dört gram vibrasyonu. Devam edelim. Arkadaşlar nokta değiştirdim. sekiz gram vibrasyon var. Aksiyon Market'in. Evet. Arkadaşlar on gramla çalıştım. Vuruyor ama alamıyor. Balıklar çünkü porsiyonluk. Ufak sahteyi daha rahat alıyor. O yüzden sekiz grama döndüm. Ve birkaç atıştan sonra aldık. Arkadaşlar at çekti, ikinci balığım oldu. Bugünkü avla alakalı. Evet. Güzel. Arkadaşlar güzel porsiyonluk. sekiz gram vibrasyon. Hop hop hop. Evet. Devam edelim. Rastgele. Arkadaşlar ikinci balığımı da livara koydum. Tekrar atış yaptım. Evet. Ya, ufak bir boy sanırım. Suyun, suyun üstüne sıçradı. Sanki ufaktı. Ufaksa salacağız tabi. Evet, bu salmalık. Ha, zaten kendisi kaçtı. Hiç sorun değil. Evet. Evet arkadaşlar, üçüncü balık. Dört tane taktık. Birini ufaktı zaten, kaçırdık. Bu iyi biraz. Of. <laughs> Harikasın, harikasın. Güzel bu arkadaşlar. Tavaya girer. Devam edelim. Arkadaşlar üçüncü balığımı da çıkardım. Evet, tekrar atışımı yaptım. Vuruş geldi ama alamadı. Evet, evet. Arkadaşlar geliyor. Dördüncü balığım olacak.
Evet, güzel bu. Arkadaşlar pırıl pırıl cam gibi balıklar. Aksiyon Market'in sekiz gram vibrasyonu aldım. Devam rastgele. Arkadaşlar dördüncü balığımızı da çıkardık. Tekrar aynı vibrasyon devam. Oo, havada aldı. Daha sarmadan aldı. Ama ufak bir boy. Çünkü aksiyon alamıyor. Gel, muhtemelen seni bırakırız, gel. Oo güzel. Oo. <laughs> Arkadaşlar iyiymiş ya. Kıyıda delirdi. Gerçi ben de çok kalama aldırmadım da. Aa, <laughs> kaçtı. <laughs> Neyse koçum, aksiyonun yeter. Güle güle. Arkadaşlar Aksiyon Market'in farklı bir vibrasyonu taktım. Farklı bir renk. Gökkuşağı olması lazım renk olarak. Birkaç sahte denedim de vuruyor, alamıyor işte. Biraz büyük olduğu zaman ufak sahteler daha güzel alıyor. Evet. Arkadaşlar birkaç balık kaçırdık. Nasıl?
Diyorum abi kesilmiş hali bu.
<laughs> Kesilmiş hali bu. Baya sonra vuruş aldım da hep tasmalayamadık. İkisini de kaçırdık derken gelirse beşinci balık olacak inşallah. Ah, o da gelmedi. Evet. Hadi oğlum, bu sefer kaçma. Hadi oğlum. Başarabilirsin. Gel bakalım, gel. Evet.
Arkadaşlar güzel yemelik bir boy. Yine Aksiyon A Market'in Aksiyon Fishing markasıyla çıkarmış olduğu sekiz gram vibrasyon. Devam edelim. beşinci balığım oldu. Arkadaşlar ooo, daha sarmadan almış. Arkadaşlar gelirse altıncı balık olacak. Güzel bir şeye benziyor bu. Bıraktı mı ne? Yok. Harbiden güzelmiş arkadaşlar. Tam böyle porsiyonluk. Güzel boy. Altıncı balığım oldu arkadaşlar. Devam edelim rastgele. Evet arkadaşlar. Yedinci balığı taktık. Çıkarabilirsek inşallah. Ama sanki ufak bu. O da bıraktı. Ya şu adam şöyle gitti ya. Bak. O nereye diyorsa bilmiyorum ama.
O yanlış almasın kanka.
Tam orada ne iş var acaba? Arkadaşlar çok kaçıyor ya. Evet.
İş görmüyor. Biraz kalın herhalde. Ondan kolay gelmiyor. Çağırlar herhalde.
Arkadaşlar çıkarabilirsek yedinci balık olacak.
Ya bu
Arkadaşlar porsiyonluk. Şöyle. Devam edelim rastgele. Evet evet evet. Aa, küçükmüş. Bıraktı zaten.
Biraz suyu uzak durmuyor. Yusuf o yüzden alamadım ha.
Evet, evet. Allah Allah. Arkadaşlar ufak sahte kullanıyorum. Ufak kanca iyi geçmiyor. Büyük sahte atınca da kancayı alamıyor. Derken böyle bir durum. Şunu da bir atalım. Olmazsa bir sahte değiştirelim ya. Arkadaşlar on dört gram kesme kaşık taktım. Aksiyon Market'in Albino. Evet. İlk atışta aldı. Arkadaşlar çok güzel bir sahte. Muhtemelen bunun kancasından da çıkamaz diye düşünüyorum. Ne oldu lan? Ne diyorsunuz? Bıraktı mı? Yusuf bence sen dediğimi yap. Oo. Güzel.
İki tane getirdim, kıyıda kaçırdım.
Arkadaşlar şöyle porsiyonluk Aksiyon Market'in e, model olarak Albino diye geçiyor, geçiyor diye biliyorum. on dört gram kesme kaşık. sekizinci balığım oldu arkadaşlar. At çekten. Arkadaşlar aynı kesme kaşık. Tekrar atışımı yaptım.
Evet. Arkadaşlar bakın kesme kaşıklı iki atış, ikisinde de balık. Ve kancası da güzel geçiyor vibrasyonlara göre. Arkadaşlar dokuzuncu balığım oldu. At çekten.
Peki vallahi bak. Oğlum ağzı parçalanmış. Bir tane iğne batmış.
Tekrar atışımızı yapalım. Evet arkadaşlar üç atış, üçünde de vuruş. İkisini aldık. Bak bunu alamadık. Ay, ay, bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Arkadaşlar bunu da çekersem onuncu balığım olacak. Olacak. Birazdan güneş batacak zaten. Ve son balığımı çekmiş olacağım. Avımı burada sonlandıracağım. Arkadaşlar balıklarım böyle. Elhamdülillah verimli bir av gerçekleştirdik. At çektim. Kısa sürede on balık aldım. Akşam suyuna gelmiştik zaten. Takım bilgisini videonun açıklama kısmına eklerim. Şöyle keyifli bir av oldu. Ee, umarım sizin için de keyifli olmuştur. Yerimiz çok müsait değildi. O yüzden kamera göğüs aparatında tuttum genel olarak. Zaten aldığım sahte bilgisini paylaştım. Her balığın da vuruşlarını hemen hemen aldık. Hatta hepsini aldık diye biliyorum. Ee, onun dışında da çok vuruşlar oldu. Kaçanlar oldu. Keyifli bir av oldu diye düşünüyorum. Umarım sizin için de keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Videoların devamı için kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.